Evimiz olan bu gezegeni daha iyi tanıyalım. on numara. Ay muhtemelen dünyadan kopmuş bir parça. Bilim insanları gezegenimiz uzaydaki yoldaşına sahip olmadan önce dünyanın güneşin etrafındaki yörüngesinde yalnız olduğuna inanırlar. Sonra yaklaşık dört milyar yıl önce dünya henüz bir bebekken Mars büyüklüğünde bir göktaşı olan Theia gezegenimize çarpar. Bunun sonucunda dünyadan devasa bir parça kopar ve zamanla uydumuz Ay'a dönüşür. Ve gezegenimiz bir daha asla yalnızlık çekmedi. Gördünüz mü? Ne mutlu son ama. dokuz numara. Dünyanın manyetik alanı değişiyor. Dünya iki önemli etken sayesinde güçlü bir manyetik alana sahiptir. Gezegenin nikel demir çekirdeği ve oldukça hızlı şekilde kendi ekseni etrafında dönmesi. Manyetik alan dünya için hayati önem taşır. Çünkü gezegeni güneş rüzgarlarının etkisinden korur. Gezegenimizin manyetik alanını sürekli ve istikrarlı bir şey olarak düşünüyoruz. Ama gerçek şu ki o da gittikçe değişiyor. Araştırmacılar on dokuzuncu yüzyıldan beri Kuzey Kutbu'nun yaklaşık bin yüz kilometre kaydığını ve Kanada Arktikası boyunca kuzeybatıya doğru ilerlediğini söylüyorlar. Güney Manyetik Kutbu da sürekli yer değiştiriyor. Bilim insanları uzun zamandır kutupların göçünden haberdarlar. Bir kaşif ve İngiliz deniz subayı olan James Ross, ilk kez bin sekiz yüz otuz bir yılında Kuzey Manyetik Kutbu'nun merkezini bulmuştur. Arktika'ya yaptığı deniz yolculuğu sırasında gemisi buzun içinde mahsur kalır ve gemi mürettebatı orada zorlu bir dört sene geçirir. Belki de bu yüzden bir sonraki yüzyıla kadar kimse oraya geri dönmedi. bin dokuz yüz dörtte bir kutup bölgesi kaşifi olan Norveçli Roald Amundsen, Kuzey Manyetik Kutbu'nun merkezini tekrar buldu ve Ross'un keşfinden bu yana otuz bir mil kaydığını tespit etti. Hey, kutupları bir yere hapsedemezsiniz, anladınız mı? Bırakın, rahatlarına baksınlar, gezip tozsunlar. sekiz numara. Yerçekimi gezegenin her yerinde aynı değil. Dünya herkesin inandığının tersine tam olarak yuvarlak değildir. Daha çok basık bir küre gibidir. Benim yamuk kafama benziyormuş. Yani kütlesi düzensizdir ve bu gezegenin farklı bölgelerinde yerçekimi azalmasına neden olur. Yerçekiminin böyle anormalliklerinden biri çekim kuvvetinin dünyada en zayıf olduğu Kanada'nın Hudson Körfezi'nde bulunur. iki bin yedi yılında yapılan bir araştırma böyle bir olayın nedeninin erimiş buzullar olduğunu ortaya çıkardı.
Bu bölge geçmişte kalın bir buz tabakasıyla kaplıydı. Bu buzullar daha sonra eridiğinde buzdan kalan boşluklar dünyanın kütlesinin bir kısmını o bölgeye doğru kaydırdı. Yer kabuğundaki bu hafif deformasyon o alandaki yüzde yirmi ile yüzde kırk arasındaki daha hafif yer çekimini tam olarak açıklar. Oh, bir de spa açsınlar. Kilo vermek için harika bir yer gibi. Çok sıkı egzersiz yapmak da gerekmez, değil mi? Buna ek olarak yer çekimindeki bu azalma belki de bir şekilde gezegenin mantosundaki magmanın hareketiyle bağlantılı olabilir. En azından araştırmacılar Science dergisinde yayınlanan makalede benzer tahminlerde bulunuyorlar. yedi numara. Dünyanın ikinci bir ayı vardı ve bir yenisi daha oluşabilir. Bazı bilim insanları gezegenimizin Ay'a benzer ek bir doğal uyduya sahip olduğuna inanıyor. Araştırmalarına göre yaklaşık yüz on iki kilometre çapında daha küçük bir gök cismi ikinci bir ay gibi dünya yörüngesinde geziyordu. Büyük ihtimalle daha sonra Ay'a çarptı. Böyle bir çarpışma Ay'ın iki tarafının birbirinden neden farklı göründüğünü açıklayabilir. Bir tarafı diğerine göre çok daha engebeli. Bilim insanları ayrıca bir gün dünyanın başka bir uydu edineceği olasılığını da reddetmiyorlar. Bugün bile gezegenimizin çevresini dolanan bir sürü gök cismi var. Yine de bunlar çoğunlukla geçici yoldaşlar. Ancak bilim insanları gezegenimizin yer çekimi alanının zaman zaman oldukça büyük göktaşlarını yakaladığını ve bunların dünya yörüngesinde birkaç ay veya birkaç defa döndüğünü söylüyorlar. Daha sonra ise bunlar fırlatılır ve kainatın derinliklerine doğru yolculuklarına devam ederler. Otostopçu gibi yani. altı numara. Ayda deprem olur. Ay'daki depremler bilim kurgu değildir. Gerçekten olurlar. Dünyadakiler kadar sık olmazlar ama ayın merkezine daha yakın ve daha derinde olurlar. Yüzey ve çekirdek arasında ortalara yakın bir yerlerde. Bilim insanları bu olayın dünya ve ay arasındaki çekim kuvvetiyle bir ilgisi olduğuna inanıyor. Ay'a şunu açıkça söyleyebiliriz. Hey, sendeki depremler bizim yüzümüzden olmuyor, anladın mı? Neyse, devam edelim. beş numara. Gezegenimiz altınla kaplıdır. Gerçekten mi? Yaşadığımız gezegende ve denizlerde yaklaşık yirmi milyon ton altın bulunur. Tüm bu değerli metaller çıkarılabilseydi, bu miktar gezegenin tüm yüzeyini altmış santimlik altın tabakasıyla kaplamaya yeterdi. Ve eğer herkese eşit dağıtılsa, dünyada yaşayan insanların her birinin payına bu hazineden dörder kilogram düşerdi. Ama arka bahçenizi kazmak için acele etmeyin. Bu maden aşırı derecede nadir bulunur. Her yüz milyon ton deniz suyunda sadece bir gram altın bulunur. Ama en azından denenmeli, değil mi? Lütfen yani.
dört numara. Dünya eskiden mor renkteydi. Maryland Üniversitesi'nden mikropları araştıran genetikçi Doktor Shil Dasarma, gezegenimizin bir zamanlar mor olduğu varsayımını, ki bu tahmin kelimesinin daha bilimsel şekli, öne sürmektedir. Eskiden mikropların muhtemelen güneş ışığını sentezlemek için klorofil ve diğer molekülleri kullanmadığını düşünüyor. Bu moleküllerse mikroplara mor tonları vermiş ve tüm gezegeni mora bürümüştür. Tüh, ünlü şarkıcı Prince çok erken doğmuş. Bu videomuzu beğenirdi. üç numara. Gezegendeki en yüksek dağ eskiden sandığınız dağ değildir. Pekala, bu sizi şoke eder. Çünkü Everest Dağı dünyanın en yüksek dağı ünvanını kaybedebilir. Şüphesiz bu muazzam dağ deniz seviyesinden sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yükseklikte ve yeryüzünde bunun kadar yüksek başka bir zirve yok. Ama Hawaii'de Mauna Kea adında bir dağ var. Deniz seviyesinin yaklaşık dört bin iki yüz yedi metre yüksekliğindeki zirvesiyle gurur duyar. Bu arada bu gerçek Hawaii'yi dünyada ikinci en yüksek ada yapar. Peki sözü nereye getireceğimi mi merak ediyorsunuz? Bu Everest Dağı'ndan daha kısa, doğru. Ama şöyle ki bir milyon yıldan daha eski olan bu dağın en büyük kısmı su altında. Ve okyanus tabanındaki en alt noktasından zirvesine kadar ölçülürse Mauna Kea toplamda on bin metre yüksekliğinde çıkar ve teknik olarak gezegenimizdeki en yüksek dağ statüsüne kavuşur. Aloha! iki numara. Yeryüzünde patlayan göller var. Demokratik Kongo Cumhuriyeti ve Ruanda Cumhuriyeti'nin yanı sıra Kamerun'da da üç patlayan ölümcül göl var. Nyos, Monoun ve Kivu volkanik toprak üzerinde bulunan krater gölleridir. Bu yerin altındaki magmanın göl sularına karbondioksit yaydığı anlamına gelir. Bu karbondioksit göllerin dibinde kalın bir tabaka oluşturacak şekilde birikir. Oluşan yüksek basınç sonucu patlama meydana gelir. Bu sık yaşanmaz ama patladığı anda oradan geçecek kadar şanssız birileri çıkarsa gazları öldürebilir. Aman tanrım, çok yaklaşanları gaz çıkararak öldüren bir göl. Benim de bunun gibi gaz çıkaran bir kayınbiraderim var. Bir numara. Dünya gelmiş geçmiş en güçlü yanardağ patlamasına sahne oldu. Şimdiye kadar kaydedilen en güçlü patlama bin sekiz yüz on beş Nisan'ında gerçekleşti. Patlamanın merkezi Endonezya'daki Tambora Dağı'ydı.
Bu patlama yanardağ patlama endeksinde yedi veya süper devasa olarak sınıflandırıldı. Bu sıralama depremlerin ölçüldüğü Richter ölçeğine benziyor ve birden sekize kadar derecelendiriliyor. bin sekiz yüz on beş patlaması o kadar gürültülüydü ki Sumatra adasındaki insanlar bile bunu duyabildiler. Yani yaklaşık iki bin kilometre mesafeden. Bu muazzam felakette yetmiş bir binden fazla insan öldü ve yaş küllerden oluşan kara bulutlar uzak adaları bile kapladı. Korkunç. Dünya ile ilgili gerçeklerin hangisi sizi en çok şoke etti? Güzel gezegenimiz hakkında bahsetmediğimiz başka şeyler biliyor musunuz? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Bu videoyu bilgiye susamış tüm arkadaşlarınızla paylaşın. Ve izlerken eğlendiyseniz beğen tuşuna basın. Şu büyük kırmızı tuşu da unutmayın. Ona tıklayın ve hayata bizimle birlikte olumlu bakmak için kanalımıza abone olun.